Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde.
Geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle.
Herhangi bir ırk, inanç, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin.
Hastalarıma bakacağıma.
Hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek.
Sağlığı yüceltmek için gerekecek her türlü çabayı göstereceğime.
Bakımım altındaki hastaların bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma.
Bana bireylerle ilgili olarak verilen tüm verileri saklayacağıma.
Hayatı ve sağlığı tehdit edebilecek her türlü girişimden sakınacağıma.
Mesleki bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma.
Sağlık ekibinin bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime.
Bunların tümünü yaparken Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu korumak için.
Gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime, hemşirelik bütünlüğünü koruyacağıma.
And içerim.